Dostlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün Hz. Muhammed döneminde peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkmış olan Müseylime'den bahsedeceğim ve biraz onu sizlere tanıtmaya çalışacağım. Zaman zaman da bana sorulan bir soruydu. Ancak fırsat buldum. Dolayısıyla bugün Müseylimetül Kezzab olarak da bilinen Müseylime'den bahsedeceğim. Hem onun ortaya çıkışı hem de iddiasıyla ilgili bir takım ilginç hususlar vardır. Onları dikkatlerinize sunmaya gayret edeceğim. Müseylime bugünkü Bahreyn taraflarında kalan Yemame bölgesinde meskun olan Benu Hanife kabilesine mensuptur ve bu kabilenin önemli isimlerinden de birisidir. Hz. Muhammed döneminde peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkmış, etrafına ciddi de bir taraftar kitlesi toplamış ve özellikle de Hz. Ebubekir dönemindeki bu Ridde savaşları olarak bilinen ancak benim irtica ve isyan hadiseleri olarak değerlendirdiğim savaşlar sırasında çetin bir mücadelenin ardından öldürülmüş ve böylece onun hareketi son bulmuş veya peygamberlik iddiası veya macerası sonuçsuz kalmıştır. Müseylime'nin isminden alınız hakkındaki iddialara kadar anlatılan hikayeler hayli karmaşıktır. Asıl adının Mesleme olduğu anlaşılmakta ancak peygamberlik iddiasıyla ortaya çıktığı için küçültmek ve onu tahkir etmek amacıyla Müslümanlar tarafından Meslemecik anlamına gelen Müseylime şeklinde ifade edilmiş ve bu isimle meşhur olmuştur. Asıl adının aynı zamanda Harun olduğu ancak Müseylime lakabıyla anıldığı gibi iddialar da vardır. Dediğimiz gibi Mesleme ve Harun gibi isimlerinin olduğundan bahsedilmiştir. Bunun yanında künye olarak Ebu Sümame ve Rahmanul Yemame gibi lakaplarla da anıldığından bahsedilmiştir. Özellikle de bu Rahmanul Yemame sıfatı hayli ilginçtir. Bununla ilgili bir takım detaylara değineceğim. Müseylime az önce de ifade ettiğimiz gibi Benu Hanife kabilesinin ileri gelenlerinden olmanın yanında ayrıca şairlik, hatiplik ve kahinlik gibi bir takım özellikleriyle de öne çıkmış bir simadır. Hakkındaki iddialara bakılırsa yine aynı kabileden olan Hevze bin Ali ile rekabet halinde olduğuna dair bir çıkarım elde edilebilir. Yine bu kabileden Sümame bin Usal diye bir başka isimden veya kabile önderinden de bahsedilmektedir. Dolayısıyla Sümame, Hevze ve Müseylime Benu Hanife kabilesinin önemli simaları olarak dikkat çekmektedir. Müseylime'nin ismi daha çok Hevze bin Ali'nin 630 yılındaki vefatından sonra öne çıkmış durumdadır. Nitekim onun ölümünden sonra kabile başkanı olarak ortaya çıkmış ve ciddi bir nüfuz kazanmıştır. Kimi rivayetlere göre Hevze bin Ali Hristiyanlığı benimsemişti. Hazreti Muhammed Süleyt bin Amr veya Abdullah bin Huzafe ile ona İslam'a davet mektubu göndermiş fakat iddialara göre Hevze kabul etmemiştir. Nitekim şayet senden sonra nübüvvet yetkisini bana da verirsen veya nübüvvet yetkisine beni de ortak edersen seninle anlaşırız tarzında bir haber gönderdiği gibi iddialar vardır. Bazı rivayetlere göre ise Hevze teklifi güzellikle karşılamış, elçiye güzel davranmış, hatta Hazreti Muhammed'e Kerkere adlı bir köle ile aynı zamanda Hecer kumaşından bir elbise de hediye etmiştir. Dahası bana iş ver ki sana tabi olayım şeklinde bir haber gönderdiği de yine rivayetler arasındadır. Bunlarla beraber peygamberliğe ortak edilmesini isteyince Resulullah'ın onun hakkında Allah'ım onun şerrinden beni koru diye bir ifade kullandığı veya böyle bir dua yaptığından da bahsedilmiştir. Diğer yandan Hevze'nin Kisra'nın nazarında da özel bir statüye sahip olduğunu ve Züttaç lakabıyla anıldığını anlıyoruz ki Züttaç, taç sahibi demektir. Kisralar kimi kabile önderlerine bir taç verirler veya bir takım özel payeler verirler ve bölgedeki Arap kabilelerini bir takım kabile şefleriyle kontrol ederlerdi. Anlaşıldığı kadarıyla Hevze de bu şekilde Kisra'nın nazarında özel bir statüye sahip olmuştur. Bu itibarla da Müseylime'nin ona karşı bir rekabet halinde olduğunu görüyoruz. Keza Hevze'nin de onunla mücadele halinde olduğunu, kabile başkanlığı veya statüsü bağlamında söylüyorum bunları. Aynı zamanda Sümame'nin de bu dönemde yine isminin öne çıktığını görüyoruz. Bu isimlere niçin değiniyorum? Müseylime ile ilgili haberleri ele alırken veya bu haberlerin muhtevasını anlarken bu isimler bize lazım olacak. O yüzden bunlara değinme ihtiyacı hissettim. Müseylime ile ilgili kimi iddialara bakılırsa bunların bir kısmı Hevze ile ilgili haberlerle birebir örtüşür. Yani iki isimle ilgili rivayetlerin birbirine karıştırıldığını görüyoruz ki aynı şekilde Müseylime'nin de peygamberliğe beni ortak et sana tabi olayım dediği veya bu muhtevada bir takım haberler gönderdiği gibi iddialar vardır. Bunlara ilaveten yine Resulullah'ın Sümame bin Üsal'a da İslam'a davet mektubu gönderdiği rivayet edilmiştir. Keza Sümame'nin hicretten önce Mekke'de Hz. Muhammed'le karşılaştığı, Hz. Muhammed'in ona kendi peygamberliğiyle ilgili bilgi verip İslam'a davet ettiği, ancak Sümame'nin bundan hayli rahatsız olduğu ve kendisini ölümle tehdit ettiğine dair çeşitli iddialar da vardır. Daha sonraki süreçte ise Sümame'nin Müslümanlara esir düştüğünü görüyoruz. Rivayetlere göre Muhammed bin Mesleme önderliğindeki bir birlik tesadüfen Sümame'ye denk gelmiş ve onu yakalayıp Medine'ye getirmiştir. Bir süre hapiste kalmış, daha sonra Müslüman olduğunu söylemiş. Bunun üzerine de serbest bırakılmış ve maceralı bir yolculuktan sonra yurduna ulaşmıştır. İddialara göre Sümame yurduna döndükten sonra hem başından geçenleri hem de Hz. Muhammed'le ilgili izlenimlerini aktarınca ve Müslüman olduğunu söyleyince etrafında bir takım insanlar toplanmaya başlıyorlar ki zaten kendisi de kabile reisidir. Ancak bu durumun kendi aleyhine olacağını düşünen Müseylime hemen devreye giriyor ve bu safahattan sonra Medine ile temasa geçmeye başlıyor ki birazdan bunlara değineceğim. Çünkü kabile başkanlığı statüsü tehlikeye girecek diye düşünüyor ve Medine ile temasa geçme ihtiyacı hissediyor. Yine rivayetlere göre 628 yılında Benu Hanife kabilesinden bir heyetin Medine'ye gelip Hazreti Muhammed'le görüştüğüne dair bir takım detaylar vardı. Heyette yer alan Talk bin Ali'nin tuğla türü duvar malzemesi elde etmek için çamur yoğurma işine katıldığı, onun maharetini gören Hazreti Muhammed'in kendisinden övgüyle söz ettiği ve çamur yoğurma işinin ona bırakılmasını istediğine dair de bir takım haberlerden bahsedilir. Anlatılanlara bakılırsa Müseylime bu heyetten daha sonra bir başka seferde Medine'ye geliyor ve Hazreti Muhammed'le görüşme ihtiyacı hissediyor. Ancak hem onun gelişi hem de Hazreti Muhammed ile görüştüğüne dair iddialar hayli karmaşıktır ve adeta içinden çıkılmaz bir şekilde bunlar karışık halde sunulur. Bu haberlere göre Müseylime bir heyetle Medine'ye geldiği zaman Hazreti Muhammed onu İslam'a davet edince senden sonra statünü bana verir veya benimle paylaşırsan teklifini kabul ederim dediğinden bahsedilir. Dikkat edilirse aynı teklifi veya aynı iddiayı Hevze bin Ali ile ilgili haberler arasında da görüyoruz. Hazreti Muhammed peygamberliği bölüşmenin kendi elinde olmadığını söyleyince Müseylime kabul etmemiş ve bu görüşmenin olumsuz bir şekilde neticelendiğine dair haberlerden bahsedilmiştir. Bu aşamadan sonra Müseylime ile ilgili rivayetler daha da karmaşık veya ilgi çekici bir şekilde anlatılmaktadır. İddialara göre Müseylime teklifinin kabul edilmemesi üzerine yurduna döndükten sonra Hz. Muhammed gibi peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkmıştır. Yine onun geldiği heyette yer aldığı söylenen Reccal bin Ünfüve'nin bir süre Medine'de kaldığı ve İslam'la ilgili bazı bilgiler öğrendiği, hatta kimi ayetleri öğrendiği, yurduna döndükten sonra ise irtidat edip Müseylime'ye katıldığı ve Müseylime'nin Muhammed beni peygamberlikte kendisine ortak etti iddiasına tanıklık yaptığı ve onu desteklediği, onun da desteğiyle beraber Müseylime'nin hareketinin dini bir harekete dönüştüğü ve ciddi bir güç topladığı ve böylece peygamberlik iddiasıyla ortaya çıktığına dair bir takım iddialardan bahsedilmektedir. Dolayısıyla da Onun peygamberlik iddiası veya yalanlarının arka planında özellikle de Reccal'in ciddi bir rol oynadığını görüyoruz ki zaten Müseylime de Reccal'i tıpkı Hazreti Muhammed gibi müezzin olarak tayin etmiştir ve bir takım emirlerini veya haberlerini onun vasıtasıyla halka ilan etmiştir. Müseylime'nin Medine'ye gelip Hazreti Muhammed'le görüştüğüne dair rivayetlerde farklı iddialarda dillendirilmiştir. Mesela Medine'ye geldiği zaman kafilenin develerinin bulunduğu yerde kaldığı ve Hazreti Muhammed'le görüşmediği, keza bir başka iddiaya göre ise Hazreti Muhammed'le görüşmeye geldiği ancak yüzünün peçeli olduğu ve Hazreti Muhammed'in onu görmediği gibi muhtelif iddialar dillendirilmiştir ki bunları İbn Sa'd uzun uzadıya anlatmaktadır. Bazı iddialara göre ise Müseylime Medine'ye hiç gelmemiş, aksine Hazreti Muhammed'e mektup göndermiş ve taraflar arasında mektuplar üzerinden bir takım görüşmelerin yapıldığı ve az önce söylediğimiz muhtevada konuşmaların geçtiğine dair iddialara yer verilmiştir. Hatta ilk kez mektubun Hazreti Muhammed tarafından gönderildiği ve İslam'a davet edildiğine dair bir iddiadan da bahsedilmektedir ki zannımca bu daha ikna edicidir. Çünkü Hazreti Muhammed kimi kabile başkanlarına veya kabile şeflerine İslam'a davet mektupları göndermiştir. Nitekim Benu Hanife kabilesinden Hevze bin Ali'ye gönderiyor, Sümame bin Usal'a gönderiyorsa Müseylime'ye de göndermesi muhtemel. Veya bunlara gönderdikten sonra Müseylime'nin de atağa geçip Medine ile temas kurduğuna dair bir çıkarım elde edilebilir. Neticede Hz. Muhammed'in mektubu üzerine Müseylime'nin de şayet nübüvvetini benimle paylaşırsan teklifini kabul ederim şeklinde bir haberi Medine'ye ilettiğine dair çeşitli iddialar dillendirilmiştir ki bunları en detaylı bir şekilde İbn Sad'ın tabakatından okuyabilirsiniz. İbn Sad gibi İbn Hişam da Müseylime ile ilgili bir takım ayrıntılar vermiştir. Muhteva biraz farklıdır ama üç aşağı beş yukarı benzer iddialar dile getirmiştir. Onun eserinde Müseylime'nin Hz. Muhammed'e mektup gönderdiği yazılıdır ve kendisini peygamber olarak tanıttığı, ayrıca peygamberliğe ortak olduğunu ve yeryüzünün yarısının kendi kabilesi olan Benu Hanife'ye, yarısının da Kureyş'e ait olduğunu bildirdiğine dair bir iddiadan bahsedilmektedir. Müseylime'nin bu mektubu üzerine Hz. Muhammed'in onu kezzap olarak nitelediği ve bu yüzden de adının bundan sonra Müseylimetül Kezzap olarak kaldığına dair çeşitli iddialar dillendirilmiştir. Bunu da yine İbni Hişam'ın eserinden görebilirsiniz. Yine rivayetlere göre Müseylime peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkınca Hz. Muhammed ona Ensardan Halid bin Zeyd'i elçi göndermiş, ancak elçi yoldayken Resulullah vefat etmiştir. Elçi Yemame'ye vardığı zaman Benu Hanife'den bazı ileri gelenlerle görüşmüş, onları Müseylime'den uzaklaştırmaya çalışmış, bu durumu öğrenen Müseylime de onu öldürmüştür. Cinayet üzerine daha önce Müslüman olan ve Medine ile müttefik halinde bulunan Sümame Müseylime üzerine gitmiş ancak başarılı olamamıştır.
Bu aşamadan sonra Müseylime'nin ünü daha da artmış ve kabilenin en önemli figürü haline gelmiştir ki bu olaylar Hazreti Peygamber'in öldüğü sırada yaşandığı iddia edilen bir takım gelişmelerdir. Yine bu safahatta Hazreti Muhammed'in öldüğü haberi de gelince Müseylime'nin ünü ve gücü giderek artmış, Benu Hanife kabilesi onun etrafında toplanmış, aynı zamanda onu peygamber olarak kabul etmiş ve Müseylime Bahreyn bölgesini adeta kasıp kavurur bir noktaya gelmiştir. Resulullah'ın vefatından sonra Hazreti Ebubekir halife seçilince biliyorsunuz Arabistan'ın değişik bölgelerinde bir takım irtica ve isyan hadiseleri patlak vermişti. Hazreti Ebubekir bunları bastırmak için harekete geçmiştir. İddialara göre Müseylime'nin üzerine de İkrime bin Ebi Cehil'i göndermiş, ancak İkrime bölgeye vardıktan sonra Müseylime'nin hayli güçlü olduğunu görünce Ebu Bekir'den yardım istemiştir. Ebu Bekir de Şurahbil bin Hasene'yi takviye birlik olarak göndermiş. Gelen birliklerle beraber İkrime Müseylime'ye saldırmışsa da başarısız olmuş ve geri çekilmek zorunda kalmış. Bu safahattan sonra Ebu Bekir İkrime'yi farklı bir bölgede görevlendirecektir. Bu detaylara girmeyeceğim. Daha sonra Hazreti Ebu Bekir Müseylime üzerine kudretli komutanı Halid bin Velid'i göndermiş ve iki taraf arasında Yemame'deki bu Akraba bölgesinde savaş yapılmıştır. Çetin bir mücadelenin ardından Müseylime öldürülmüş ve böylece taraftarları dağıtılmıştır. İddialara göre iki taraf Akraba Savaşı'nda karşı karşıya gelince Müseylime'nin birlikleri başlangıçta başarılı olmuşlar. Hatta Halid bin Velid'in çadırına kadar girip çadırının iplerini kesmişlerdi. Halid orduyu geri çekip biraz beklemiş ve toparlandıktan sonra gelen yardımcı kuvvetlerle tekrar saldırınca Müseylime'yi ölüm bahçesi olarak bilinen etrafı duvarla çevrili bir bahçede kıstırmış ve burada öldürmüştür. Böylece de taraftarları dağıtılmıştır. Bu olay nedeniyle de Rahman'ın bahçesi anlamına gelen Hadikatur Rahman adı Hadikatul Mevt yani ölüm bahçesi olarak anılmıştır. Yine bu savaşla ilgili haberlere bakılırsa Müseylime'ye önce vaktiyle Uhud'da Hazreti Hamza'yı şehit etmiş olan Vahşi bir mızrak atıyor ve onu yere düşürüyor. Ardından da Ebu Dücane'nin onu öldürdüğüne dair çeşitli iddialar vardır. Dahası da var ama bunları da yine eliyorum. Neticede Akraba Savaşı çok kanlı bir şekilde sonuçlanmıştır ki Ridde Savaşları'nın en çetini olduğundan da bahsedilir. Hatta Medine'de gözyaşı dökmedik bir evin kalmadığına dair çeşitli haberlere de yer verilmiştir. Tabii çok çetin savaş olduğu için hem savaşın gidişatı hem de öldürülenlerle ilgili çeşitli abartılar ve efsaneler anlatılmıştır. Güya bu savaşta Müseylime'nin taraftarlarından 21 bin kişi öldürülmüşmüş. Bunların 7 bininin de az önce bahsettiğimiz ölüm bahçesine kıstırılıp burada öldürüldüğü gibi türlü iddialar dillendirilmiştir.
Ayrıca Müslümanlardan 2200 kişinin öldürüldüğü, bunlardan dikkat edin 700 kişinin hafız olduğu gibi iddialar vardır ki bu hafızlık meselesi zaten başlı başına bir muammadır. Bazı yorumlarda ise 700 yerine 70 hafızın öldürüldüğü iddia edilmiştir ki genelde bu yaygın olarak dillendirilir. Oysa sahabe arasında o zaman değil 700 veya 70, 7 tane bile hafız yoktur. Sadece bu detaydan iddiaların ne kadar abartılı olduğunu anlarsınız. Bu hafızlık konusuna girersem konu çok uzar, burayı eleyeceğim. Gelelim Müseylime ile ilgili bir takım dedikodulara ki en önemli dedikodulardan birisi de onun Rahman sıfatı aldığı veya taşıdığına dair iddialardır. Hatırlanırsa daha önce Müseylime'nin Rahmanul Yemame adıyla veya lakabıyla anıldığına değinmiştim. Müseylime peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkınca etrafı duvarla çevrili olan az önce bahsettiğimiz bu Hadikatur Rahman adlı bahçeyi yaptırmış. Bu bahçe dahil belli bir alanı kendisine harem alanı ilan etmiştir. Dikkat edilirse Mekke'de de Beytullah var ve onun haremi vardır. Hz. Muhammed Medine'ye gelince Mescid-i Nebi'yi inşa ettikten sonra Medine'nin belli alanlarını harem ilan ediyordu. Bu haremle ilgili ilginç iddialar vardır. Derli toplu bir şekilde bilgi edinmek isterseniz İslam Ansiklopedisindeki maddeyi okumanızı öneririm. Her neyse bu detayı da geçiyorum. Müseylime'ye ait olan bu Rahman sıfatını Mekkeli müşriklerin Hazreti Muhammed'e itiraz ederken kullandıklarına dair bir takım iddialar vardır. Nitekim Furkan suresinin 60. ayetinde geçen Rahman'a secde edin ayetini Resulullah okuduğu zaman bazı müşrikler bunu Müseylime ile ilişkilendirmişler ve Muhammed Rahmanul Yemame'ye secde edin diyor, biz asla ona secde etmeyiz şeklinde karşılık verdikleri ve bu ayeti ya da bu sıfatı onunla ilişkilendirdiklerine dair bir takım iddialar dillendirilmiştir. Bunu da yine İbn İshak ve öğrencisi İbn Hişam'ın eserinden okuyabilirsiniz. Bazı şarkiyatçılar bu haberlerden mütevellit olarak Müseylime'nin Hz. Muhammed'den çok daha öncesinden itibaren peygamberlik iddiasıyla ortaya çıktığına değinmişler ve bu savlarını Rahmanül Yemame lakabıyla temellendirmeye çalışmışlardır. Yine iddialara göre kimi müşrikler Hz. Muhammed'e sana okuduklarını Yemame'de Rahman adlı bir adam öğretiyor, biz böyle duyduk ve biz asla ona iman etmeyiz şeklinde karşılık verdikleri gibi haberlerde nakledilmektedir ki bunları tefsir kaynaklarında özellikle de Ra'd suresinin 30. ayetiyle ilgili haberler arasında da görürsünüz. Burada Rahman sıfatı geçiyor. Güya bu Rahman sıfatına atıfla Müseylime'nin de Rahman sıfatını kullandığını ileri sürmüşler ve Hz. Muhammed'in ondan bir takım bilgiler aldığını veya ona secde edin diye müşrikleri secde ettirmek istediği gibi çeşitli spekülasyonlar veya iddialar dile getirilmiştir. Her ne kadar Batılılar Müseylime'nin Hz. Muhammed'den önce böyle bir sıfatı kullanıp peygamberlik iddiasıyla ortaya çıktığını ileri sürmüşlerse de Rivayetlere bakıldığı zaman Müseylime'nin ne zaman peygamberlik iddiasıyla ortaya çıktığı, daha doğrusu Hz. Muhammed'den mi önce çıktığı ya da çıkmadığı konusu hiç net değildir. Bu konuda herhangi bir bilgi yoktur. Diğer yandan bu sıfatı da ne zamandan beri kullandığını da bilmiyoruz. Ancak kaynaklara yansıyan bilgilere bakıldığı zaman Müseylime'nin özellikle de Hz. Muhammed'in ölümünden sonra bir anda yıldızının parladığı ve peygamberlik iddiasıyla ortaya çıktığını anlıyoruz. Bununla ilgili rivayetler yoğun bir şekilde anlatılır ama öncesine dair fazla bir detay yoktur. Batılıların hazırladığı İslam Ansiklopedisindeki Müseylime maddesini yazan Franz Buch, Müseylime'nin Hz. Muhammed'i taklit etmediğini, ondan çok daha önce peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkmış olabileceğini ileri sürmüş ancak bir ihtimalden bahsetmiştir. Bu tezini de Hz. Muhammed'in vefatından kısa süre sonra ciddi bir güç toplamasıyla temellendirmeye çalışmıştır. Oysa az önce söylediğimiz gibi öncesine dair herhangi ikna edici bir veri bulunmamaktadır. İtalyan şarkiyatçı ise daha farklı bir boyuta dikkat çekmiş. Onun iddiasına göre Benu Hanife kabilesinin çoğu Hristiyandı. Tabii kendisi de Hristiyan olduğu için Hristiyanlık tezini öne çıkarıyor ve buradan hareketle gerek Müseylime'nin gerekse Benu Hanife kabilesinin Hazreti Muhammed'le görüşüp Medine'ye elçi gönderdikleri iddialarının ihtiyatla karşılanması gerektiğini dile getirmiştir. Batılıların dile getirdiği bu iddialar veya ihtimaller yanında Müseylime'nin Medine'ye kadar gelip Müslüman olduğu, ancak yurduna döndükten sonra irtidat edip Hazreti Muhammed'i taklit ederek peygamberlik iddiasıyla ortaya çıktığına dair de güçlü tezler ileri sürülmüştür. Her ne olursa olsun Müseylime peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkınca etrafında büyük bir güç toplamış ve Medine'yi tehdit eden bir figür olmuştur ki az önce de zaten Ridde Savaşları'nın en çetin mücadelesinin burada yapıldığına değinmiştir. Gelelim Müseylime ile ilgili diğer iddialara veya haberlere. Oldukça ilginç bir simadır ve hakkında çeşitli efsaneler üretilmiştir. Nitekim İbn Kesir'in verdiği bilgilere göre Müseylime bir rivayete göre 140, bir başka rivayete göre ise güya 150 yaşlarında öldürülmüştür. Onunla ilgili en kapsamlı haberleri Taberi anlatır. Gerek onun peygamberliği, gerekse iddialarıyla ilgili çeşitli örneklerden veya haberlerden bahseder. Örneğin onun Yemame'de kendisi için az önce söylediğimiz gibi özel bir alanı harem ihdas ettiği, kendisine göre bir şeriat belirlediği, bazı secili sözler söylediği ki şairlik özelliğinden bahsedilir ve bu sözleri de kendisine gönderilen vahiyler olarak sunduğu gibi çeşitli iddialar dillendirilmiş. Hatta Taberi bir takım vahiy adı altında Müseylime'nin naklettiği metinleri de yayınlamıştır.
Bu metinler okunduğu zaman adeta Kur'an ayetlerine bir nazire gibidir ve birçok benzer özellikler de taşır. Detayına girmeyeceğim, kaynağını söyledim. Meraklısı gider kaynağından okur. Müseylime'nin vahiy olarak sunduğu iddialara bakılırsa toprağı sürmek, hasat yapmak, değirmende un öğütmek ve ekmek pişirmek gibi konulara atıflar vardır. Bu atıflar aynı zamanda bölgenin ziraata elverişli olduğuna dair haberlerle de örtüşür niteliktedir. Diğer yandan Müseylime'nin kendisine göre bir şeriat belirlediğinden bahsetmiştim. Mesela içki ve zinayı serbest kılmış, sabah ve akşam namazlarını kaldırmış, ardından insanlara zor geliyor diye bütün namazları da kaldırdığından bahsedilmiştir. Buna mukabil oruca önem verdiği, şarap içmeyi yasakladığı, cinsel ilişkiye sınır getirdiği, doğruluğu savunduğu, kıyamet, cennet, cehennem, hesap ve yeniden dirilme gibi konuları anlattığı ya da işlediğine dair iddialar vardır. Sözü edilen iddiaların bir kısmı onu yermek amacıyla oluşturulmuş abartılı iddialardan başka bir şey değildir aslında. Özellikle de kendisi gibi peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkan bir kadın vardır. Adı Seccah. Onunla evlendiğine dair çeşitli iddialar dile getirilmiştir ki bu evlilikle ilgili yüz kızartıcı bir takım müstehcen ifadeler de kullanılmıştır. Bunlar tabii Müseylime'yi ve Secah'ı yermek amacıyla oluşturulan hikayeler veya anlatılardır. Bunu da belirtmek durumundayız. Ancak her ne olursa olsun Müseylime'nin büyük bir güç olarak ortaya çıktığını, peygamberlik iddiasının ciddi bir karşılık bulduğunu ve Halid bin Velid'in başarılı mücadelesiyle zar zor ortadan kaldırıldığını görüyoruz. Bütün bu haberlere bakıldığı zaman bir varsayım olarak şayet Müseylime öldürülmeseydi belki de sonraki dönemlerde önemli bir din kurucusu olarak kabul edilir veya belki de peygamber olarak anılırdı. Allahu alem. Tabi temenni ve varsayımla yapılan yorumun sadece faraziyeden ibaret olduğunu ve kişisel yorum olduğunu da belirtmek durumundayım. Evet değerli dostlar, Müseylime ile ilgili aklıma gelenler bunlardır. Elbette ki dahası vardır. Tabi bir kısmını elemek durumunda kaldım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım ilginizi çekmiştir. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.